Soymaya bir atlet, bir pijama kaldı. Orada suya düştüm. Suda durakana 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 <gasps> dedim. Ya yattık. Orada verecek havası.
Güneş çıkmayaydı Allah veret.
Şimdi siz fişnelere satmıyor musunuz? Ne var ki ne satacağım?
Hani vişne mi kaldı ki?
Vallahi kuş o ortak oldu galiba bize.
O sonra bizimkiler git.
Yok yok, ortak olmasa da şey kalmıyor yok ki. Kurudu da alt dalları kurudu. Sizin yok mu ki? Vişneniz?
Var.
Satmıyor mu diyorsun da koya.
Biz sattık ne olacak?
Neyi vişneleri?
Ticarete, <laughs> ticarete dökmüş.
Kaça verdi?
Bir yanı 40, bir yanı 31. 35.
Ha, iyi.
Ben vermem ama bizim Alıkoy'daki kız vermiş.
Ha, iyi. Evet. 5-10 kuruş işte ellerine harçlık ederler deyin çocuklar işte.
Burada da topluyor.
Evet.
Şey bunun kulpunu niye koyuyor? Yavrum bunun kulpu olmaz mı? Bizim Zefre giden sene
Ases kulpu de bir ayda dursa çürümez böyle kulpuyla.
ya şimdi neymiş leçe yapacaklarmış da.
Kulpunu almayınca çürür. Ben reçelin o zaman çiğdinden çıkarayım Zevre diyeydim.
Neyse bizimki neyse oldu gari bize gari. Ben sana demedim kapının önünde çürüsün. Kimseye verme dursun dedim ya.
Öyle.
5 kilo çökelek verecek. Bize çökelek basacak. Ben de 1 milyon parasını verdim peşin. Çökeleğe. Emmi çökeleğin ya yarın ya bir gün. O ne Allah ne yarını çökeleğini de bir günü.
<laughs>
Ula unu geldi çattı.
Seninki ne zaman olsa verilecek o gelenleri savk edecek ki seninkini sonra.
Neyse bizim.